yirmi beş Nisan iki bin yirmi dört Perşembe, Ankara At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Ankara'da on koşulu bir program var. Bugün YouTube kanalımızda sadece ikinci altılı ganyan tahminlerimizi yayımlayacağız. Ankara ve Antalya programlarındaki tüm koşuların detaylı yorumları yazılı olarak hazırlanıyor. Bu yazılı yorumlar, yarış günü son dakika duyumları da eklenerek WhatsApp üyelerine gönderiliyor. WhatsApp hattımıza katılıp bizimle iletişime geçebilir ve tüm yorumları her gün otomatik olarak alabilirsiniz. Siz de WhatsApp ile yorumları yazılı olarak almak isterseniz, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı mutlaka ekleyiniz. Şimdi Ankara'da ikinci altılı için Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları sizlere aktaracağım. Hemen tahminlerimize geçelim. Beşinci koşu. Bu maiden koşuda çok farklı gördüğümüz bir isim var. Son yarışında iyi start almasına rağmen grubun en gerisine düşen ve virajı da en gerilerde dönen on bir numaralı Storm Force, düzlükteki güzel ve düzgün atakları ile başarılı bir ikincilik elde etti. Çok farklı bir kısrak olduğunu son işinde kanıtladı. Ankara pistindeki idman görüntüsü mükemmeldi. Bu istekli görüntüsü ile fazla maiden kalmayacağını gösterdi. Bu yarışta tempo çok ağır olacak. Storm Force yapısı gereği ağır kanlı bir at olduğu için, mecburen en geride kalacak ve düzlükte öndeki atları yakalamaya çalışacaktır. Ağır tempoda düzlüğü dönen öndeki atlardan biri veya birkaçı farkı bir anda açabilir. Storm Force için olumsuz bir gidişat olduğundan tek olarak öneremiyoruz. Ancak çok tuttuğumuzu net bir şekilde belirtelim. altı numaralı The Aurel, uzun arası var fakat sıkı hazırlıklarla buraya geliyor. Ayhan Kurşun tercihi çok önemlidir. Bizce ekip bu isme güveniyor. Düzlükte erken yürümesini beklediğimiz bir isimdir. Storm Force gelmeden işi bitirebilir. dokuz numaralı Excited Girl çim bekleyen kısraklardan biridir. Bugün de yarışı önlerde kabullenecektir. Liderliği almasa bile ilk üçte gideceğini ve düzlükte bir anda vites arttırabileceğini düşünüyoruz. Kuponlarda olmasında fayda vardır.
Bu koşuda iyi durumda olan birçok isim var. Yani at yazmaya devam edersek dört ya da beş isim daha yazabiliriz. Ancak ağır tempoda önlerde dayanıklı kalabilecek iki ismi yeterli gördük. Geriden etkili bir sprinter gelip bu yarışı kazanabilecek tek isim de on bir numaralı Storm Force'dur. Dolayısıyla biz bu üç isimle muhtemelen bu koşuyu geçeriz. Beşinci koşudaki rakamsal sıralamamız, on bir, altı, dokuz şeklinde oldu. Altıncı koşu. Bu koşuda ağır tempolu bir gidişat olacaktır. Liderliği alacak olan dört numaralı Azimli'yi önde çok rahatsız edecek bir isim yok. Altınender onu yakın takip eder ancak liderliği istemez. Çok sert rakipler yanında bile etkili koşabilen Azimli, bu grupta bu rakiplere rahatlıkla direnebilir. Vedat idaresinde bu kiloda kazanması olağan sonuçtur. Fakat ciddi gördüğümüz birkaç rakibinden dolayı tek bırakamadık. iki numaralı Küçüktepe, kumda başarılı yarışlar yaptı fakat, çim pisti iki kat daha iyi koşabilecek bir pedigriye sahip. Bu eşleşmenin temsilcisini çimde mutlaka yazmalıyız. bir numaralı Asilaslan son yarışında biraz süratli temponun da yardımı ile dökülenleri topladı. Bugün aynı yarış olmayacak fakat iyi form durumu ve olası bir tempoda etkili olabilir. Ahmet Çelik idaresinde ihmal etmek istemedik. Son sıradan da on numaralı Minik Anne kuponlara yazalım. Gücünü her yarışına yansıtamıyor fakat bu kiloda koşarım derse rakip tanımaz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız dört, iki, bir, on şeklinde oldu. Yedinci koşu. Bu koşuda sürpriz bir netice çıkabilir. Ağır tempolu bir gidişat olacak ve önde tempoyu kuran isimler dikkate alınmazsa ilginç sonuçlar çıkabilecektir. Liderliği almasını beklediğimiz isim altı numaralı Kırkçeri'dir. Bu safkanı sıkıştırabilecek tek isim beş numaralı Canyurt'tur. Fakat güçlü rakipleri olduğu için, Canyurt'un ısrarla liderliği istemeyeceğini düşünüyoruz. Eğer isterse kendi şansını azaltır. altı numaralı Kırkçeri, daha önce bu yarışın favorisi olan Işık Gece'yi uzun mesafede geçmiştir. Hafif süratli başlayan tempoda dirençli kalıp kazanmasını bilmişti. Bugün de aralarındaki on kilo farkı iyi değerlendirebilir. Canyurt biraz erken yürüyüp temposunu bozmazsa, Kırkçeri'den birincilik gelebilir.
Kırkçeri'nin ilk rakibi beş numaralı Canyurt olacaktır. Mehmet Salih Çelik idaresinde ikide iki yapan Canyurt, Kırkçeri ile karşılaşmalarında ona üstünlük sağlamıştır. Rakibini yerinde yürüyerek atlarsa, arka gruba da direnecek gücü olabilir. Kesinlikle kuponlarda olmalıdır. bir numaralı Işık Gece, iki numaralı My Cengo, üç numaralı Büyük Kahraman ve çok geniş kuponlara dört numaralı Cihan'ın Gülü'nü de yazarak burayı kapatacağız. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, altı, beş, bir, iki, üç, dört şeklinde oldu. sekizinci koşu. Bu koşuda liderliği üç numaralı Holland alacaktır. bir numaralı Onur Müdür ve iki numaralı War Machine de onu yakın takip edecektir. Bu üçlü birbirini takip ederek yarışı sürdürecek ve aralarında birincilik mücadelesi verecekler. Bu üçlüyü yazıp rahat bir yarış izleyebilirsiniz. Fakat biz biraz derine inip aralarındaki farklılıkları değerlendirerek bir banko çıkardık. üç numaralı Holland, liderliği aldığında düzlükte çok dirençli olabiliyor. Fakat bugün iki ciddi rakibi tarafından yakın takip edileceği için zorlanabileceğini düşünüyoruz. bir numaralı Onur Müdür son yarışında buradaki rakibi iki numaralı War Machine'i geçmişti. Fakat o gün aralarında yedi kilo fark vardı. Bugün kilolar eşitlendiği için War Machine daha avantajlı gözüküyor. Ancak biz yine de bir numaralı Onur Müdür'ün az farkla da olsa kazanacağını düşünüyoruz. Son yarışında kilo farkını değerlendirerek kazandı fakat, War Machine göre çok daha rahattı ve diri bir şekilde fotoya girdi. Daha iyisini de yapabilecek kapasitede olduğunu gösterdi. Öte yandan War Machine öndeki atı çok kolay atlayabilen bir isim değil. Çok güçlü ama binicisini de biraz uğraştırdığı için çok düzgün bir sprint yapamıyor. Biz bu sebeple Onur Müdür'ün daha şanslı olduğunu düşünüyoruz. Bir numaralı Onur Müdür, diğer iki rakibine göre daha az handikap puanına sahip bir isim. Fakat biz kendisine güveniyoruz ve bir numaralı Onur Müdür'ü banko öneriyoruz. Dokuzuncu koşu. Bu koşuda bir alternatif bankomuz olacak. Açıkçası atın gücüne güveniyoruz. Son yarışında da hedeflendiğini belirtmiştik. Çok iyi koştu fakat bariyer dibinden etkili atakları sonucu ikinci olabildi. Bu isim yedi numaralı Fethiyeli'dir.
Fethiyeli için bugün çok net bir gidişat var. Süratli tempo olacağı kesindir. Akınay ve Recep'in oğlu gibi çok süratli atlar liderliği mutlaka almak isteyeceklerdir. Hatta son yarışını kaçarak kazanan Kralefe'de ısrarcı olabilir. Bu süratli tempoda sonlarda etkili sprinti ile gelecek olan yedi numaralı Fethiyeli bu yarışı kazanabilir. Fethiyeli'nin olduğu bu grupta genelde sürpriz neticeler çıkıyor. Kralefe'nin kazandığı günde bu şekilde bir sonuç olmuştu. Biz Fethiyeli'nin bir şekilde kazanacağını düşünüyoruz. Ancak ilginç bir sonuç çıkma ihtimalini de görmezden gelemiyoruz. Biz geniş kuponlar için bu koşuyu hepsi işaretleyeceğiz. Bu koşuyu yarış günü de son dakika duyumlarına göre değerlendireceğiz. Farklı yerlere öneriler gelir ve ekleme yaparsak, Fethiyeli'yi banko bile değerlendirebiliriz. Son dakika duyumları için WhatsApp hattımızı ziyaret edebilir, bilgi alabilirsiniz. Şimdi son koşuya geçelim. onuncu koşu. Aradan sonra katılacağı yarış için sahada oldukça dillenen bir isim vardı. Bu isim üç numaralı Heybetli Tay'dır. İyi koşup yakın ara dördüncü oldu fakat bu attan beklentiler daha yüksek. Çim pistte daha iyi koşup kolay bir yarış kazanabilir. Fakat biz tek bırakmayacağız. Takip atımız sekiz numaralı Grey Gibbs ile, Selim Kaya tercihli iki numaralı Here's the Storm tüm kuponlarda olmalıdır. İlk startına çıkacak olan on bir numaralı Miss Tatar, çok uzun zamandır hazırlanan bir isim. Bu kısrağın babadan birkaç kardeşi ilk yarışlarında bin altı yüz metre mesafede kazandılar. Bu kısrağın da hazır görüntüsüyle kazanması bizi şaşırtmaz. Sağlam kuponlarda olsun. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, üç, sekiz, iki, on bir şeklinde oldu. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız.